Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Bugün 5. sınıf öğrencilerimizle birlikte 3. öğrenme alanımızın ikinci konusu olan Anadolu'nun ilk yerleşim yerlerindeki yaşam başlığını detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Birazdan ders ekranına geçiş yapacağım. Ekranda göreceğiniz ders notlarının PDF hali videonun açıklama kısmında var. Oradan alıp sizler de benimle birlikte dersleri takip edebilirsiniz. Dersler geldikçe kaçırmak istemiyorsanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açabilir. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Hadi sözü daha fazla uzatmayalım ve hemen dersimize başlayalım. Bu ders notlarını hazırlayan Zeki Doğan hocama çok teşekkür ederim. Hocamın sitesinin linki açıklama kısmında yazıyor. Sevgili arkadaşlar, öncelikle Anadolu'nun ilk yerleşim yerlerindeki yaşam başlığını anlayabilmemiz için burada zaman kavramı ile ilgili bazı önemli detayları bilmemiz gerekiyor. Şimdi birçok medeniyet tarih boyunca çeşitli amaçlarla kullanmak üzere ay veya güneş yılına göre ne yapmışlardır? Takvim yapmışlardır. Günümüzde ise bizim kullandığımız takvim miladi takvimdir ve başlangıç tarihi olarak da Hazreti İsa'nın doğumu kabul edilmiştir. Biz Hazreti İsa'nın doğduğu güne sevgili arkadaşlar takvime göre milat diyoruz. Hazreti İsa'nın doğumundan önceki tarihlere milattan önce, Hazreti İsa'nın doğumundan sonraki tarihlere ise milattan sonra diyoruz ki hemen buradaki tarih şeridine bakacak olursanız bakın şurası bizim sıfır noktamızdır ve sıfır noktası Hazreti İsa'nın doğumu kabul edilir. Hazreti İsa'nın doğumundan öncekilere ne diyorduk? Milattan önce diyorduk. Hazreti İsa'nın doğumundan sonrakilere ise milattan sonra diyoruz. Tarihçiler tarihi daha iyi anlayabilmemiz için de böyle devirlere bölmüşlerdir sevgili arkadaşlar. Şimdi burayı biraz daha açmak gerekiyor daha iyi anlamanız için. Tarih şeritlerinde yaşanan olayın tarihi milattan sonra ise tarihi ifade eden sayı günümüze doğru büyür. Ancak milattan önce ise sayı günümüzden uzaklaştıkça büyümektedir. Yani şöyle ki mesela bakın biz milattan sonra 2025 yılındayız. Mesela şurayı baz alırsak burası 2025 yılı olsun. Ne oluyor? Bizim yıllarımız milattan sonra birer birer büyüyor. Seneye 2026, bir sonraki sene 2027 diye. Ama milattan önceki tarihlerde ise geriye doğru gittikçe sayı büyümekte. Lütfen buna dikkat edelim. Şimdi mesela örnek olarak bakacak olursak Göbekli Tepe milattan önce 10.000 yıllarında inşa edilmiştir. Yani bakın Göbekli Tepe bakın buradaki milattan önce ta şuraya falan denk geliyor. Milattan önce 10.000 hemen hemen şuraya denk gelmekte. 2000'li yıllarda olduğumuzu da düşünürsek yani Göbekli Tepe bizden tam 12.000 yıl önce Yaşanılan bir yer diyebiliriz. Ya da mesela şöyle örnek vereyim. Milattan önce 6000 yılında kurulan bir yerleşim yerini düşünün. Şimdi 6000 yıl önce, milattan önce 6000 yıl var. Biz de zaten şu an 2000 yıl geçtik milattan sonrasını. Tam 8000 yıl öncesine denk geliyor sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla Anadolu'daki ilk yerleşimler, mesela Diyarbakır Çayönü milattan önce 8200, Konya Çatalhöyük milattan önce 7500, Burdur Hacılar milattan önce 7000 yıl öncesine dayanan yerlerdir. Yani birazdan konuşacağımız Anadolu'daki ilk yerleşim yerleri bizden neredeyse tam 8, 9, 10 bin yıl önce yaşayan insanların yaşadığı yerlerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Bunu konuştuktan sonra şimdi hemen şuradan başlayalım isterseniz. İnsanlar üretim yapmaya başlamadan önce nasıl yaşamışlar? Avcı ve toplayıcı. Yani beslenme ihtiyaçları için doğaya çıkmışlar. Ne buluyorlarsa toplayıp yemişler ya da avlanarak bunu halletmişler. Doğal kaynakları kullanmışlar. Sonrasında yiyecek ve su ihtiyaçlarını karşılamak için güvenli yerlere sürekli göç etmişler. Dolayısıyla o zaman çok eskide yaşayan insanlar göçebe yaşamış diyebiliriz. Neden? Çünkü güvenlik ihtiyacı, su ihtiyacı, toprakların burada onları besleyebilmesi. Çünkü hani avcı ve toplayıcılar ya, dolayısıyla sürekli bir yerden bir yere göç etmişler ve insanlar ne yapmışlar? Mağaralarda yaşamışlar sevgili arkadaşlar. Bu kalıntılara dayandığımızda başka bir örnek verdi. Diyor ki Şarklı Keper Mağarası'nın milattan önce 600 bin yıllarında kullanıldığı düşünülmektedir diyor. Peki şurayı anlayalım. Bakalım neymiş? Gaziantep'teki Şarklı Keper Mağarası avcı ve toplayıcı insanların yaşadığı dönemde kullanılmıştır. Mağarada yapılan bilimsel kazılarda çakmak taşından aletler bulunmuştur. Ve diyor ki çok eskiye dayanıyor. Ayrıca İstanbul Yarımburgaz ve Beldibi Karain Antalya'da bulunan mağaralar ise insanlar tarafından çok eskiden kullanılan yerlermiş. Peki şuraya geldiğimizde şurası önemli. İnsanların milattan önce 10 binli yıllara baktığımızda yerleşik yaşama geçerek tarımsal üretime başladığı kabul edilmektedir. Yani bu ne demek? İnsanlar artık bir yerde sabit olarak kalıyorlar ve orada yaşamaya devam ediyorlar. Peki orada yaşamaya devam ettilerse bir arada yaşama oluşacağı için bir süre sonra insanlar bir arada yaşayarak köy yerleşim yerlerini oluşturmuşlar. Daha sonra nüfus biraz daha artınca kasaba ölçülerine, yani kasaba boyutlarına ulaşmış diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Şimdi bu yerleşim yerlerinde insanlar aynı bugünkü gibi düşünebilirsiniz. Bizim neyimiz var mesela?
Eğitim binalarımız var. Bizim neyimiz var mesela? İşte yönetim binalarımız var. Dini binalarımız var. İşte bakın bu yerleşimlerde insanlar ihtiyaçlarını karşılayabilmek için sosyal ve dini yapılar da inşa etmişlerdir. Mesela Anadolu'daki en eski dini yapılı olan yerlerden bir tanesi son yıllarda araştırmalardan sonra Anadolu'nun en eski yerleşim yerlerinden kabul edilen Şanlıurfa Göbeklitepe. Arkadaşlar Şanlıurfa Göbeklitepe Öğrencik Köyü yakınlarında günümüzden yaklaşık 12.000 yıl önce yaşadığı varsayılan insanların bulunduğu bir mekan burası. Avcı ve toplayıcı yaşam tarzına sürdüren insanlar tarafından oluşturulmuş. Bakın burada mavi yazan bölüm bizim için çok önemli. Göbekli Tepe tarihte bilinen ilk inanç merkezidir. Dolayısıyla Göbekli Tepe bir dini yapıdır. Yani dini bir tapınaktır diyebiliriz. Peki ne çıktı Göbekli Tepe'den? İsterseniz ona da bakalım. Göbekli Tepe'de aslan, boğa, tilki, turna, yılan, insan tasvirli ve özel figürlerin olduğu dikili taşlar var. Bu taşlar 4 ve 6 metre yüksekliğinde, yaklaşık 10-14 ton ağırlığında. Bakın şu görselden de görebileceğiniz taşlar Göbekli Tepe'nin dini taşları diyebiliriz. Göbekli Tepe'de insanlar yaşam sürmemiştir. Bakın dikkat edin, şu bilgi bizim için önemli. Göbekli Tepe'de insanlar yaşam sürmemiştir. Başka yerlerde yaşayıp Göbekli Tepe'yi ziyaret için gelmişlerdir. Dolayısıyla Göbekli Tepe sadece bir dini merkezdir. Yani belli dönemlerde toplanılan bir dini merkez olduğunu söyleyebiliriz. Göbekli Tepe'nin keşfi insanların yerleşik yaşama geçmesinden önce de din ve inançların var olduğunu ortaya koymuştur. Bakın bizim için şu çıkarım gerçekten çok önemli. Çünkü insanlar daha yerleşik hayata geçmeden demek ki dini ve inanç noktasında yaptıkları eserler var. Göbekli Tepe'de bunun güzel bir kanıtıdır sevgili arkadaşlar. Şimdi gelelim bilgi 2'ye. Diyarbakır Çayönü ülkemizde kurulan ilk köy yerleşimidir. Bakın köy yerleşimidir. Bunu unutmayalım. Burada tabii ki bazı kavramları da biliyor olmanız lazım. Mesela eski şeyleri araştıran bir bilim dalı var. Kazı yaparak o günlerden kalan şeyleri bugünlere ulaştıran, bilgilere ulaşmamızı sağlayan bir bilim dalı arkeoloji bilimi. Yine arkeolojiyi yapan kişilere ise arkeolog denilir. Ve burada birazdan höyük kavramı duyacaksınız. Ne demekmiş höyük bakalım. Tarih boyunca türlü nedenlerle yıkılan yerleşme bölgelerinde yıkıntıların üst üste birikmesiyle oluşan ve çoğu kez içinde yapı kalıntılarının gömülü bulunduğu yapay tepelere biz höyük diyoruz. Bakın burada bir höyük kazısı da görebilirsiniz.
Diyor ki yapılan arkeolojik kazılar sonucunda höyüklerde üst üste kaç yerleşim katmanı olduğunu, katmanlardaki yerleşimlerin kaç yıl sürdüğünü ve katmanların günümüzden kaç yıl önce kurulduğunu öğrenebiliriz. İşte bu bilgiyi bize hangi bilim dalı veriyor? Arkeoloji bilimi veriyor sevgili arkadaşlar. Ülkemizde de birçok höyük bulunuyor ve höyüklerin bazıları da UNESCO tarafından koruma altına alınmıştır. Şimdi geldik üçüncü bilgimize. Konya Çatalhöyük insanlık tarihinin ilk şehir yerleşmesidir. Ki bakın bu ne kadar önemli bir bilgi. İnsanlar ilk defa bir şehirde yaşamışlar. O da Konya Çatalhöyük'e denk gelmekte. Şimdi gelin isterseniz biraz daha detaya girelim ve Anadolu'nun ilk yerleşim yerlerini ve bu yerlerdeki yaşamı hep beraber bir incelemeye başlayalım. Mesela Çayönü. Çayönü Diyarbakır Ergani çevresinde bulunan bir yerleşim yeri, eski bir yerleşim yeri. Çayönü'nde yaşayan insanlar ilk barınma alanlarını yuvarlak planlı basit kulübelerden yapmışlar. Bakın burada da görselini görüyorsunuz. Doğal ve beşeri etkenlerden dolayı zamanla bakın yerleşim yerlerini yavaş yavaş değiştirmeye başlamışlar. Izgara planlı, kanallı, taş döşemeli, hücre planlı ve geniş odalı yapılar birbirini izlemeye başlamış. Sonrasında evlerinde kiler ya da depo olarak kullandıkları bölümlerde görülmekte. Yani bu da bize şunu gösteriyor. İnsanlar ihtiyaçları doğrultusunda yaptıkları mimari yapıları zamanla değiştirmiş ve geliştirmişlerdir. Mesela Konya Çatalhöyük'e bakalım isterseniz. Çatalhöyük'e bakalım arkadaşlar. Konya'daki Çatalhöyük'te insanlar evlerini kerpiçten yani topraktan yapmışlardır ve yaptıkları evler iç içedir arkadaşlar. Birbirleriyle bitişik. Hatta bu evlerin de avluları yok ve giriş kapıları da çatıların üzerinden. Çatıların üzerinden girmelerinin sebebi özellikle hani güvenlik sebebiyle arkadaşlar. O yıllarda yırtıcı saldırılar, yırtıcı hayvan saldırıları olabilir. Ya bu çatılardaki delikleri hem giriş deliği olarak kullanmışlar hem de evlerini ısıtırken yaktıkları ateşlerin çıktığı baca delikleri olarak kullanmışlar. Şimdi bunu da konuştuğumuza göre şurada bazı bilgiler daha var. Hacılara bakalım arkadaşlar. Burdur'da hacılar mimarisi kerpiçten yapılmış küçük ve dörtgen odalardan oluşur. Kapı geçitlerinin olmayışı evlere girişlerin damdan yapıldığını düşündürmektedir. Bakın herhangi bir kapı girişi gözükmüyor. Bu da belki Çatalhöyük'teki gibi çatıdan giriliyor izlenimini vermiş. Tek katlı evlerde oval ocaklar ve tahıl depolama yerleri bulunuyor. Tahıl depolanıyorsa o zaman büyük ihtimalle tarım ya da ticaretle de uğraşıyorlar demektir. Evler büyük, dörtgen planlı, taş temel üzerine kerpiçten yapılmış, birbirine yakın ve bazen de bitişik olarak yapılmış. Dikkat ederseniz burada Diyarbakır Çayönü, Konya Çatalhöyük ve Burdur Hacılar'daki ev yapıları birbirinden genel itibariyle farklı.
Şimdi Çatalhöyük'teki evlerin yapısına bakacak olursak evler kabaca dikdörtgen, aralarda sokak yok ve birbirine çok yakın bitişik şekilde inşa edilmiş. İnsanlar güvenlik nedeniyle evlerini çatıdan açılan bir delikten yapmışlar. Hatta merkez odalarında da bir yemek pişirmek için ocak bulunuyormuş arkadaşlar. Aynı zamanda çatıdan giriş yaptıkları o delik ocaktaki dumanın çıktığı delik olarak da gözüküyor. Bakın şuradaki bilgi bizim için önemli. Şurayı işaretleyebilirsiniz. Odaların içinde yerden yüksek platformlarla uyumak ve diğer evsel aktiviteler için kullanılmış. Bu platformların altına ise ölen kişilerin bedenleri gömülmüştür. Yani mezarlarını da aynı evin içerisine yapmışlar arkadaşlar. Hemen devam edelim. Ekonomik ve sosyal yaşama bakalım. Çayönü'nde ise yabani buğday, mercimek, çayır bezelyesi, baklagiller ve yağ yönünden zengin menengiç gibi ürünler yetişmiştir. Yetiştirdikleri tarım ürünlerini hasat edebilmek için geyik gibi hayvanların boynuzlarından orak sapları yapmışlardır. Bakın demek ki Diyarbakır Çayönü'nde tarım faaliyetleri gelişmiştir diyebiliriz. Devam ediyorum. Çayönü'nde yaşayan insanlar bitkilerden yiyecek olarak yararlandıkları gibi lifli olanların da örgü örmede, yani demek ki dokumacılıkla alakalı bir şeyler de yapmışlar. Bunun yorumunu da çıkarabiliriz. Çatalhöyük'e bakalım. Çatalhöyük'teki insanlar yabani buğday, ekmeklik buğday, arpa, baklagiller, mercimek gibi ürünleri ekip hasat ederek tarımsal üretim yapmışlardır. Sığırı evcilleştirmiş, koyun, keçi gibi hayvanlardan yararlanmışlar, balıkçılık yapmışlar. Yani kısaca demek ki Konya Çatalhöyük'te hayvancılık faaliyetlerinin yapıldığını da görebiliyoruz. Peki Burdur Hacılar'a bakalım. Hacılar'da savunma duvarları içinde kalan yerleşim yerlerinde çok sayıda çanak ve çömlek kalıntısına ulaşılmış. Küplerin içinde ve odaların tabanlarında üzerine dağılmış çok miktarda yanmış buğday ve arpa tohumu bulunmuş. Buradaki insanlar köpeği ne yapmışlar? Evcilleştirmişler. Sığır, koyun, keçi gibi hayvanlardan da faydalanmışlar. Şimdi şuradaki Çayönü bölümü bizim için önemli. Şuraya dikkat edelim. Çayönü'nde obsidiyen, doğal cam, deniz kabuğu kalıntıları, işlenmiş ve işlenmemiş bakır külçeleri bulunmuştur. Bakın burada da aslında Çayönü halkı bunu satın almış. Dolayısıyla Çayönü halkının ticaretle de uğraştığının yorumunu buraya göre yapabiliyoruz. Bakın burada da zaten yazıyor. Bakır önce ısıtılıp dövülerek levha haline getirilmiş, sonra bakırdan bız, iğne, boncuk gibi aletler yapılmış. O dönemde Çatalhöyük'te yaşayan insanlar Hasan Dağı'ndan obsidyen ve tuz yataklarından tuz çıkarmışlar. Yani buradan biz çok rahatlıkla şunu da söyleyebiliriz ki demek ki o yıllarda oralarda madencilik faaliyetleri de yaygınlaşmış sevgili arkadaşlar.
Sonrasında şurası bizim için önemli. İnsanların tarım hayvancılık yaparak üretici konuma gelmesi ürün fazlalığını ortaya çıkartmış. Ürün fazlalığı ise değiş tokuş sistemine dayalı bir ticareti beraberinde getirmiş. Bu nedir? Yani ben de şundan fazla var, sen de şundan varsa sen de bana onu ver, karşılıklı değiştirelim diyerek ticaret bu şekilde başlamıştır sevgili arkadaşlar. Evet, özellikle biz bugünkü konu içerisinde Konya, Çatalhöyük, Diyarbakır, Çayönü ve Burdur Hacılar olmak üzere Anadolu'daki ilk yerleşim yerlerindeki hayat tarzlarını beraber incelemeye çalıştık. Bir sonraki konuda ise sizlerle beraber Mezopotamya ve Anadolu medeniyetlerinin dünya tarihine katkılarını hep beraber detaylı bir şekilde işleyeceğiz diyelim ve konumuzu burada tamamlayalım. İnşallah faydalı bir video olmuştur diyerek videomuzun sonuna geliyoruz. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.